Şöyle dörde koşun beyler.
Sağ tepe meç, sağ tepe meç.
Sen tut onu bize dörde vuralım olur. dört Türk. Karşıya yetmişlerle karşı yetmişlerle vur.
Gitti onlar gitti.
iki yetmiş at. Sonra bir daha adımla karşıya. Sağ sağ altmışlarla vur.
Bastım o.
Lerno da vur.
On basacağım.
Ne oldu lan
Bekliyorum.
Restore.
buraya?
Helal beyler.
Atmadım.
Hemen Z, hemen Z, hemen Z, hemen Z.
Onun da tepesi var bak sağ iç.
Hemen Z tara, Z tara.
Çeviriyorlar.
Gel tara. İçeri salacağım. İçeri hemen gel. Sağ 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 yürü. Karşı yapmışlarla. Enlere, enlere, enlere altmışlarla.
Sağ da ileri evet evet.
Enlere vur. yetmişte vur.
Üf üf. Çok güzel ora. Tam rank aldık beyler, rahat olun.
Oo.
Restore.
Hemen Z, hemen Z, hemen Z, hemen Z, hemen Z. Z.
<laughs>
Karşı üstüne bak. Büyümüşün oraya doğru koş. Hatta sol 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 altmışlarla vur. yetmişte vur bak getiriyor.
Gör.
Fevraz galiba o. D B'li şu an. Hemen sonra geri al.
Git Ahmet git.
Geri al, geri al. E bir part daha vuracak.
Altmışa git yedim.
Geri al.
Mana sildim.
Bastım o şimdi.
Artık yapacak bir şey yok.
Bak aldım ben.
Restore.
D B'yi aldım.
Vurma.
Defansif bir mana silme.
Lauren'i al.
Laurel'i aldım kare.
Restore daha silsene.
Aldım ki ne yapıyorsun lan orada?
Gidin ben.
Kal işte kal.
Buzu aldım.
Uzayı aldım ben.
Fırladım.
Kal işte al, Laurel'i aldım.
Bastım ben. Basma.
Ağacın solundan geçilmiyormuş ya.
Hemen arkaya dönsene. Arkaya dön. Aşağı, aşağı doğru altmışlarla.
Tekim oldu.
Vur. altmış F R beş yap bunlar ölür herhalde.
Restore sil.
Aynen. Koş aşağı bir daha yetmişlerle kan koş.
Erkek mage.
Direkt yetmişlerle karşıya.
Ananı sikeyim.
Vur. Lerine doğru lan.
Öne davet ediyoruz seni.
Anadolu.
Bir de vuramayacak.
Restore.
Şak çok Sol çok fena geldi.
Laurendeyim.
Hemen Z Z Z.
Jax'layım.
Geri al, geri al, geri al.
Bastım o.
Devam et, devam et, devam et, devam et. Oraya devam et, oraya devam et. Baronun oraya bak.
Evet taşı sağ.
Devam et. Karşıya altmışlarla. Önüne. Vur. yetmişte vur beyler.
Oğlum Allah sen düzgün vursun.
yetmişte vur.
Kodumuz da çok güzel.
Tamam kanka.
Mana çektim be.
Sola bekle. Z Z Z Z Z Z.
Bana alaka peşe
Arkaya bak arkaya arkaya.
Kal işte.
Gör.
Evet. Geri çık bana gel. Bana gel. Bak bana, ben de çık.
Alacağım Ahmet tekini.
Bana çık. Bana çık. Bana çık.
Bastım tekini.
Ben de yürü. Ben yok. Ben de yürü. Soldaki tuttuğun kafayı saracağım bak. Solda yürü şimdi.
Ha tut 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 tut.
Rahat tut tut tut. Direkt karşı yapmışlarla.
Nasıl tek?
Vur. Sor koş ileri.
Kalye var.
Grup on bastım Ahmet.
Koş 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 ileri koş.
Tamam. Kalye varsa
yetmişler karşı
dokuz yüz yirmi.
kalsın beni.
yetmişlerle vur. Sor koş ileri.
Mele bozdu ya.
Koş koş. İleri atmışlar.
Soldaki restore beni.
Karşı ileri atmışlar hazırlan.
Güzel güzel devam.
Karşı ileri atmışlarla.
Bastım grup on bir de. Bas onu.
Vur.
Tekini bastım.
Sor koş bir daha ileri.
Gelecek gelecek ama.
Z Z Z Z.
Gelir gelir kalye var.
Bastım grup on.
Bekle bekle. Atacağım.
Buradan
Hepsi kit ama.
Geri atacağım.
gelirse gelme devam et.
Hadi lan.
Geri geri geri.
Gel.
Direkt karşıya koş.
Onur hadi bakayım.
Ağacı cama kadar vuracak.
Koş. Dördün içi, dördün içinde, dördün karşıya direkt koş. Koş direkt atmışlarla. Vur.
Hep bitti beyler.
Vur yetmişe kavursanıza.
Hepsi
Z
Oğlum bu ne lan?
bizde kaldı.
Z Z Z Z Z. Dörde gel, dörde gel, dörde gel.
Ufal ufal.
Onur tekrar bak. Bozulmaz. Direkt dörde koş.
Restore
Kit var.
Oha.
Direkt karşı yetmişlerle. Vur.
Bu ne amına koyayım? Ahmet Tekin'i bastım direkt.
altmış falan da vur.
Ne yapıyor oğlum bunlar?
Sol bize vurdu, aldım onu. Tepeden düştüler.
Pot bas geri gel.
Attım ben de onu.
Oo tek yedim.
Restoresi.
D B'liydim.
Lan Kromposit ölme artık be.
Oğlum
Restore.
Kit yedim, kit yedim, kit yedim.
süperliydim lan.
Seri topladık. Onların ton tarafı dönüp hemen vuralım.
Varmış şurada. Bek bekle varmış güzel.
Kör attım oraya direkt dön. yetmişlerle vur.
On bas, basmadım.
altmışla vur.
Angel basın lan.
Ben bastım Ahmet.
Tam sab attım ben.
Vurun Ece'lerini.
Vurma gel vuracak vur.
Angel niye basmıyor ya?
On
Hemen kaçacak ya.
Restore
Git, git
bastım ben.
attım Ahmet.
beni kat geriye.
Açacağım.
Restoresi geri ak. Restoresi geri ak.
Ben Ice'liyim, gate attım.
Bastım.
At at.
Takstek.
Ben daha isteyeyim.
Alacağım ben şeyi. Simple'ı.
Ben de gate attım.
Tam aldım ben.
Simple'ı aldım o zaman. Aldım hepsi.
Bu salak getiriyor içine.
Evet şu Arines
Kür atmaya geldim
Ice'liyim
keselim gözünü
yine.
ama ben.
seveyim ya.
Arkaya hepsi dön arka dön arka dön dön.
Tekleriz Ahmet, tekleriz.
Hemen saf saf yan saf yan saf yan saf kayık saf kayık saf.
Kür.
On bastım
Yere düştü. Bastım ben
yetmişlerle gelişine
ben.
aldım. Bas bas.
vur.
Bas oğlum tamam.
yetmiş at Lerdo atsana sonra.
Restore.
Bunlar ölecek bak.
Sonra stop stop karşı bir daha koş. İleri bak koş ileri altmışlarla ileri altmışlarla vur. F R beş de vur.
Meşler geldi.
Evet evet. Bastım.
Doğru geri yap. Sonra geri yap. Çok güzelsiniz. Kal yanıma bak. Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Devam et, devam et, devam et.
Lan yakaladık
Kullanız.
Evet evet onlar bizden kaçacak.
yakaladık koşun. Kaçıyorlar.
Çifren var mı?
Bize kaçacak.
Direkt yetmişlerlik önüne vur. yetmişleri varsa koş onlara. Oldu bak. Şimdi sağlı koş, sağlı koş, sağlı koş.
Adam yok.
Ben de. Direkt çiftle, çiftle, çiftle karşıya bak.
Var bu arada.
Karşıya direkt altmışlarla. Hatta solu sol baron orası sol altmışlar bak. Pusuya doğru. Vur.
Amına kodum Urukayı'sı.
iki altmış salla. Koş oraya koş koş koş.
Allah lan skillim yok.
Saf saf saf. Saf. Direkt önüne yetmiş bak. Sadece yetmiş alacak. Ağacın önüne yetmişlerle. Vur. kırk beş de vur lan.
Ne güzel durdular lan.
La kaldım dokunma.
Ben de oynatayım.
Kör arka.
Kürümü aldım ben.
Kör arka kör.
Dokunma dokunma dokunma. Arkandaki F R altmışlar. Arkandaki F R altmışlarla.
Bir daha aldım on şeyi.
Tamam tamam geriye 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 geriye.
Nasıl?
Kuryan kuryan kes kuryan kes. Şimdi birli tutup birli tutup.
Kanka bak. Hazır hazır vur. Sol meş düştü bu arada.
Çok iyi lan beyler.
Sol meş'i gördün mü? Sol meş direkt altmışlarla. Vur. yetmiş de vur karşıya.
Mana sil lan Ahmet.
Bastım o. Kaç kişi vuruyor lan?
Yok kalkar.
Ben de bastım onu.
L'ne o kaçırsa çevir L'ne
Ölme lan Şaks.
Ben restore attım ardına.
dokuz yüz altmış.
Restore sil.
Restore bir daha.
Ulan ölme be.
Lan L R beşe kadar vurdum biliyor musun
Neyse.
D B'yi
ya?
Restore daha sil.
alacağım.
Sil oğlum, restore'yi sil.
bin dokuz yüz yirmi.
Aldım D B'yi.
Dibini aldım geri. Direkt sağlı sağlı. Koş koş koş. Direkt altmışlarla karşıya. Sağlı karşıya. Vur. altmış at F R beş atsana buraya.
Arkamız geldi.
On bastım ben.
Kanka geri çocuk.
Bastım o.
Onlar sonlara koşmaya devam et. Kafana
Angel'lar.
Basmadım tamam.
yetmişlerle vur. İleride doğru.
Şimdi bastım on.
Angel'lar lan.
Restore silsene şarkıdayım.
Bas önce basarsın. Restore sil.
Pot bas ölmeyecek.
Eline rail vurdum vallahi onun. Öldü dedim.
Bastım o.
Öldü, öldü. Nes var karşıda bir tane zor.
Kes Rui'ni.
Neyse.
En sağ dip. En sağda koş altmışlarla. Vur. İleride doğru vur.
Hepsi öldü dollü.
Doğru sola dön. Sola dön. Sola dön. Bir daha sağda sağacağım başın oraya.
Arka geldi, arka geldi.
Arka mı?
Flanker'ın arkası mage.
Döndük oraya yetmişlerle.
Restore attım.
yetmişlerle. Vur.
Bastım onu sonra.
F R beşte vur.
Ben görmüyorum. He,
Available.
Öyle içimize kanka.
burayı, buraymış.
Hemen koş safa. Birli birli kısmı olursa bir tekle tekle tekle.
E B'li vur vur vur.
Çok iyisiniz. Bizim ton tarafı başı çıkıyorum. Kafanı saf. Louis Vuitton stop. Magi Parti gel geri bak. Geri geri geri.
O kaçın.
Evet.
Döndük arkana şu altmışlarla.
Kes, kes, kes.
Vur.
On bastım ben.
Açıldım.
Ne varsa vur.
Onkandan sonra atıcıyı aldım ben.
Bastım o ben de ikiyi.
Z'de kalmıştır Ahmet.
Çık geri.
Restore attım sonra. D B'liyim, süperliyim hatta.
Tor at. Arkada vuracak. Ananı. Gel geri ver gel geri. Magi'den uzaktan yemeyelim. Çık geri.
Bastım o.
Çık geri çık çık çık. Manımı falan full'e geri.
Var Ahmet.
Döndük arkaya. Dön arkaya.
Evet.
Direkt kanka Feroz uçu yaklaş.
Restore.
Yaklaş yaklaş.
Şimdi restore.
Feros'larla. Bu Feroz uç, bu Fer altmış.
Bastım sonra on.
yetmişte vur.
Sonra kür.
Açıldı vur. kırk beşe kalsana.
Sonra bir daha restore. iki K döndüm.
Kes kes.
Tek price kaldı. Buffer'ı kalmış o da. Direkt karşı yürü benimle. Çiftlesene. Çiftle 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 benimle
Taktım
Yok aldım.
çiftle yürü.
malum kalkanımı.
Benimle çiftle yürü. Tıklama benimle karşıya koş. Direkt altmışlarla karşıya. Vur. Sonra yürü yine beyler. Klasik biliyorsunuz.
Lan son anda ok yedim ben.
Koş koş koş. İleri koş. Saf'a geç price'tı.
D B'li o.
Fujin. Bir dakika altmışlara sol solu. Vur. yetmişte vur.
Bastım on. Basmadım restore attım.
yetmiş ona koş. yetmiş ona koş. yetmiş ona koş. Tamam tamam devam. Saf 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 saf.
Kür.
Saf. Karşı yetmişlerle. Vur. Sonra bir daha koş. Koş. Saf at. Saf.
Sol vurdu herhalde.
Fujin Fujin Fujin.
Fulledim.
Fujin.
Fulledim bir kür.
Tam bıraktım.
Kendini geri at. O sol
Attım o.
Restore.
dönsene Lernova Lernova. Vur Lernova. Vur F R beş.
Adamların presti yok ha bu arada.
Restore silsene. Bastım on sonra.
Lernova öldü zaten. Koş bir tane. Koş bir tane. Koş koş. Direkt karşı bak ağacın dibini görüyor musun? Bak dümdüz karşı. Karşı direkt altmışlar karşıya. Vur. altmış saat sonra sola yürü. Sola yürü sola yürü. Direkt yetmişlerden.
Ya atma.
Sol tepe sol tepe sol tepe.
Tamam tamam tamam.
Sol sol.
yetmişlerle solu solu vur. Tamam Lernova da vur.
Bastım bastım.
Sonra sapla kafanı.
Bir intihar bombacısını teklesene, tek başına nova atıyor.
Arkası bizim ton tarafı geliyor. Bizim, bizim ton tarafı ırk. Ufal yürü oraya.
Restore Çift soru benim.
Bizim ton tarafı yürü. Ufal yürü. Bizim ton tarafı. Çiftle çiftle karşıya direkt koş. Enlere koş. altmışlara karşı yürü. Devam devam devam. altmışlara karşıya. Vur. altmış L'de o yap buraya. Doğru sağa direkt bak. Karşıya bir daha koş. Sağa sağ bak. Mageleri karşıya koş. yetmişlerle sağa sağa devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Vur. Sonra bir daha koş.
Restore sildim bir daha.
Koş bir daha. Devam et benle yürü. Bak tıklama benle yürü.
Çift de var.
Çiftle çiftle çiftle.
Onların hayalleriyle oynayacağım bak şimdi.
Direkt karşıya koş. altmışlarla kanka devam etsin. Oha. Solumuza baksanıza. Sol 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 çık. Sola gel. Sola sol yetmişlerle yetmişlerle vur. iki yetmiş at ortalığı.
Bastım tekini aldım. Sağa gidiyor.
iki yetmiş at sonra sağa altmışlarla vur.
Bastım o.
Tamam.
Lerno'ya da vur.
Attım o.
Hemen soru geliyor. Güzel sahnede al buraya. Hemen Z Z Z. Koş karşı yetmişlerle ileri. Solu bir daha bir daha solu. Sola yetmişlerle kanka. Vur. Lerno'ya da vur. Tek at yürü, tek at yürü, tek at yürü, tek at yürü. Bir daha sol altmışlarla sola. Vur. Şimdi Lerno'ya da vur.
Bastım o. Bas oğlum. Şimdi bastım. Ya basmadım. Restore attım ya.
Hemen stop'ı kafandaki Kozmik'i öldü. Şimdi bana yürü.
Öndeyim.
Z Z Z Z Z Z Z Z Z
Bir sonra.
Temple bin dokuz yüz yirmi.
hala Z. Sağ topu sağ topu sağ topu direkt klan kapı yapmışlarla. Vur.
Sol yakın bak.
Doğru soluysa en sola en sol bak en sola yetmişlerle. Vur. F R beşte vur ortaya.
Bastım o.
Atmayın oğlum o oku ya.
Doğru geri gel.
Attım o.
beşte atıyor. Tam sana beşe üçlü atıyor.
Stop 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 geri bak.
Atamıyorum ki öleceğim.
Ee, bir daha
On bastım.
Bastım tekini.
sadece çık geri. Ben alacağım atıcı dokunma.
Ürünü aldım.
Önüme attım.
Tamam, Unir
Aldım.
Koşuyorum.
attım o zaman.
Ölmeden atıcı. Bir daha dönsene arkaya.
Bir buff'ım var.
Su bile su bile. Kafanı kafan geri geri kafan.
Bastım o.
Geri bak kafanı gel geri gel. Kafan var. Geri gel geri gel. Safaya gel.
Restore sildim.
Yanıma gel yanıma gel yanıma gel. Bak yanıma gel.
Şu adamı kesmemiz lazım.
Yanıma gel.
Aa sağ geliyor. Sağ geliyor. Sağ geliyor.
Hemen sağ sağ geri. Bol tarafa doğru altmışlarla.
Bastım o.
Vur. F R beş vur arkasına.
Ben fullledim.
Bu solu yürü. Bak ben de tıklı ben de yürü. En ileri bak Rise'in kafaya. Rise'nin kafaya bak. Karşı doğru koş. Koş koş koş. yetmişlerle vur. Lerdo vur. Lerdo vur. Solu bak. Sol köşeye. Lerdo vur.
Geçtim öne.
Bir daha koş oraya. Hadi beyler biraz seri. Koş öne koş koş karşı koş.
Bir ona yürü yürü.
Tam çiftle çiftle karşı yapmışlarla. Vur.
Bastım o.